Mesela size iki tane örnek vermek istiyorum. Mesela adamın yazdıklarıyla Kur'an-ı Kerim'in nasıl çeliştiğini. Mesela oraya yazmış ki işte Hz. Muhammed 38-39 yaşlarında peygamber olmuştur. Halbuki 40 yaşında peygamber olmuştur. Çünkü onun da ayrı bir hikmeti vardır. 23 sene peygamberlik yapmasının da ayrı bir esprisi vardır mesela. Yani matematiksel olarak bir sürü yanlış vardı. Teolojik olarak da yani içeriği olarak da bir sürü yanlış vardı. Ve ben inanamadım yani 30 sayfada bir üniversitenin bir kitabı bu kadar yanlış nasıl olur? Diğer dinlerdeki anlatılan hepsi doğru. Ama bizim dine gelince maalesef işte bu aşırı radikal dincilerin bu işte Afganistan'dan tutun yani radikal dincilerin dini anlayışını oraya olduğu gibi kopyalamış, yapıştırmış yani. Aslında hiçbir şey araştırmamış. Araştırmadığı için de bir sürü yanlış tespit ettim.